16 yaşında Çin'e giderek ticari serüvenim başladı. 2004-2005'li yıllarda yani Çin'e sakatat ürünleri getirtmeye başladım. Bunları Japon mutfağında deneyince ve orada kalabalık bir grup vardı böyle toplantı yemeğine gelen. Onlara falan da böyle ikram ettik. Onların da çok hoşuna gitti. Hani düşünsenize Japon mutfağında Türk usulü ciğer yiyorsunuz, ciğer tava. Ve ertesi gün oranın müdürü, yetkilisi dedi ki ya bunu dedi nasıl yapabiliriz? Biz bunu menümüze koymak istiyoruz falan. Ve biz Japon mutfağına o ciğer tavayı koyduk. Bu ciğeri nasıl yapıyorsunuz? Şimdi size onun tarifini vereceğim. Öncelikle bu ciğerlerimiz kuzu ciğeri. Sonra ikinci asıl gizli sırrımız olan bizim özel bir karışım baharat sosumuz var. Bu sosumuz. Üçüncüsü de bunun pişirme tekniği. Bu bizim özel karışımımız. Önce bir 30 saniye kadar ciğerlerimizi mühürledikten sonra bu özel karışımımız olan baharatları atıyoruz. Ondan sonra pişirme tekniğimiz olan ciğerlerimizi sürekli böyle döndürmemiz gerekiyor. Çünkü kurumaması lazım. Bu ciğerlerin ıslak kalması lazım. Sulu sulu çıkması lazım. Yaklaşık 3-3,5 dakika arası böyle ciğerlerimizi pişirdikten sonra müşterilerimize bunu sunabiliriz. Ben Bilal Şahin, 1985 doğumluyum. Antalya Aksekiliyim. İstanbul Bahçelievler'de doğdum. Babam saatçiydi. 5 kardeşiz. Annem ev hanımı. İlkokulu Bahçelievler'de okudum. Liseyi Şişli Anadolu Teknik Lisesi'nde okudum. İlk ticarete aksesuar işiyle başladı. O zamanlar çok meşhur olduğu için Çin'den gelen ürünler, işte tokalar, aksesuarlar vesaire, Çin'e gitme kararı aldım ve 16 yaşında Çin'e giderek ticari serüvenim başladı. Uzun yıllar Çin, Hong Kong oralardan hem ithalat hem ihracat yaptım ve kendi başıma bir şeyler yapmak istiyordum. Ve tabii bunun için de bir sermaye gerekiyordu. Bu sermaye için öncelikle küçük bir kısmını bir sevdiğim dostumdan, bir arkadaşımdan borç alarak başladım. Geri kalan da zaten ticaretten büyük sermaye itibar ve güvendir. 19 yaşında Hong Kong'da da çok sık gittiğimden dolayı orada da bir kendime şirket kurdum. Ve oradaki bazı fabrikalarla da ticaret yapmaya başladım. Ve yine böyle aksesuar üzerine, elektronik üzerine. Çin ve Hong Kong serüvenim benim yaklaşık bir 16-17 sene falan sürdü. Orada sürekli gidip senenin hep 2 ayı, 3 ayı orada geçirmek kolay bir şey değil. Çünkü orada hem bir yemek sorunu var, hem orada benim Çincem yok. Ben çocukluğumdan beri ciğer hastasıyım. Ciğeri çok seviyorum. Bir gün Çin'de Japon mutfağına gittim. Orada önüme benim böyle bu ciğer diye bir et getirdiler. Ben normalde ciğeri çok seven birisi olduğum için bir de o Japonların böyle meşhur hareketleri vardır. Böyle keserler, alev çıkartırlar falan böyle. Ciğer üzerinde böyle İşte değişik değişik alevler falan figürler yapıyorlardı. Sonra ben o ciğeri yediğimde tabii Türkiye ile hiç alakası yok. Yani o benim annemin yaptığı o İstanbul'da yediğimiz ciğerle hiç alakası yok. Biz çünkü kıvırcık kuzudan taze bir yaşını geçmemiş ciğerler hep yiyorduk taze taze. Ben dedim ki bu bu şekilde olmaz. Ondan sonra bu Türkiye'den ciğer getirdiğimde o Japon mutfağına da orada bir tane yetkilisi vardı. Japon mutfağında bu ciğerlerden vermeye başladım. O Japon mutfağında o ciğeri ben kendim gösterdim. İşte bunun kanını temizledik, sinirlerini ayırdık, zarını ayırdık falan ve onu önce böyle mühürleyerek şişlere geçirdim. Onlarda o zaman şiş yoktu, demir şiş. Bu kürdanlar vardı, uzun kürdanlar. O kürdanlara geçirerek onlarda önce bir közledim. Bunları Japon mutfağında deneyince ve orada kalabalık bir grup vardı böyle toplantı yemeğine gelen. Onlara falan da böyle ikram ettik. Onların da çok hoşuna gitti. Hani düşünsenize Japon mutfağında Türk usulü ciğer yiyorsunuz, ciğer tava. Ve ertesi gün oranın müdürü, yetkilisi dedi ki ya bunu dedi nasıl yapabiliriz? Biz bunu menümüze koymak istiyoruz falan. Ve biz Japon mutfağına o ciğer tavayı koyduk. İyi bir ciğer nasıl olmalı? İşte burada mesela çok iddialıyım. Yani bir kere bizim ciğerlerimiz Trakya ve Balıkesir'den, yani oradaki entegrelerden ve alıyoruz. Onun haricinde bu ciğerlerin bu kanı, işte yağı, bu siniri, bu zarı, bunların çok iyi ayıklanması gerekiyor. Ve bunlar ayıklandıktan sonra ciğeri biz eşit parçalarda bölerek şişlere geçiriyoruz. Tike adını verdiğimiz böyle o şekilde şişlere geçiriyoruz ve o şişleri önce közde bir mühürlüyoruz. Bir 30 saniye gibi falan bir mühür yapıyoruz. Ondan sonra da bizim özel bir baharat karışımı var benim. Bunu kendim hazırlıyorum ve çok da herkesin de hoşuna gidiyor. Bu kimyondu, bazı özel baharatlar falan içerisinde var. Ciğeri kurutmamak çok önemli. Yani köz ateşte 3,5 dakika kadar ben pişiriyorum. Ciğeri kesinlikle soğanla yiyorum. Şalgamlı seviyorum. Hani bunu ayran tercih eden olabilir, soğansız yiyen olabilir. Ciğerin yanındaki o lavaş ekmeği de kesinlikle çok önemli. Bizim burada taş fırınımız var. Kendi ekmeğimizi kendimiz de yapıyoruz. Ciğeri iyi yapıyor olabiliriz ama ciğeri seven kadar sevmeyen insanlar da var. Dedik ki bu ciğeri sevmeyen insanlara ne verebiliriz? İşte közde et döner, onun haricinde köfte. Bu tarz şeyler de koyarak aile müşterilerini de hem çekeriz hem de insanlar yani ya işte hadi ciğer yemeye gidelim dediğinde eşi ben ciğer sevmiyorum oraya gitmem demesin diye. İşte kebap çeşitleri var. Adana, Urfa, tavuk, kanat, patlıcan. Özellikle ciğer spesiyel diye böyle iki katlı tepsimiz var. Ortası alevli. Mesela o çok beğeniliyor. Bütün yemeklerimizin yanında mezeler var ve salatalar. Bunlar sınırsız. Ciğerden sonra yani yemeğini yedikten sonra insanlar künefemizi biz burada kendimiz yapıyoruz. Canlı fasıl müziklerimiz var. Mesela kanuncumuz geliyor, kemancı geliyor, darbukacı geliyor, klarnetçi geliyor ve bunlar inanılmaz eğlendiriyor. Yani masaları geziyorlar. Hani Alkolsüz bir restoranda baktığınız zaman insanlar şaşırıyor ilk bunu duyanlar. Mesela özel doğum günlerini burada yapıyorlar, özel evlilik yıl dönümlerini burada yapıyorlar. Biz sıradan bir ciğerci değiliz. Yani bizi biraz eğlence mekanını da andırıyoruz, restorantı da andırıyoruz. Yani bir küçük bir kum kapı gibi de düşünebilirsiniz. Herkes bana mesela sıra gecesi mi olur dediklerinde olur dedik. Neden olmasın ve gerçekten de çok güzel oldu. İçimde küçüklüğümden beri hep bir hayal vardı. Hep bir böyle ciğerci restoranı ama böyle hani normal küçük bir ciğerci gibi değil. Hani güzel, büyük, farklı bir konsepti olan, kalıpların dışına çıkan. Bu benim içimde hep bir sevdaydı ve hep bir doğru zamanı bekliyordum. Biz Ciğer-i Ala restoranı açtığımızda evet ciğer işinde iyi olabilirim, ciğeri iyi yapıyor olabilirim ama bunu hani endüstriye bunu daha fazla sürümlü bir şekilde yaptırmak kolay bir şey değil. Şu an biz Ciğer-i Ala restoranda 42 kişi çalışıyor ve burası 250-300 kişi alan bir mekan. Hangi işe girerse girelim hep o olmaz, bu tutmaz, şu yapmaz. Özellikle bu restoranı açarken de komşularımız, etrafımızdaki herkes bize gün verenler bile oldu. Yani işte 2 ay dayanmaz, 3 ay dayanmaz, işte burası 6-7 el değiştirdi, işte sen de yapamazsın diye böyle konuşanlar çok oldu ama ben hayatım boyunca hiçbir zaman bunlara kulak asmadım. İlk açtığımızda çok sakindi zaten. Yani inanılmaz sakindi ve zarar ediyorduk. Yani bu zarar etmek insanı çok yıpratıyor. Yani sürekli düşünüyorsunuz. Acaba doğru mu söylediler? Acaba haklılar mı? Buradaki hataları fark edince hemen onları düzelttim. Ve ondan sonra artık kademe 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 yükselmeye başladık. İkinci şubemizi önce bir Eyüp Meydanı'nda açıyoruz. Onun haricinde Katar'dan bir teklif var. Orayla ilgili görüşmelerimiz var. 2023'ün sonuna doğru da New Jersey'de, Amerika New Jersey'de Ciğer-i Ala Restorant'ı açmayı planlıyorum. Ortaklık tabii kolay bir şey değil kesinlikle ama ortağınızın kim olduğuyla da alakalı. Mesela ben ortağım dediğim gibi çok yakın bir dostum, abimle bir ortaklık yapıyorum. İyi bir dükkan açmak illa cadde üstünde olacak diye bir şey düşünülmemeli. Çünkü artık günümüz teknolojisinde sokak arasındaki yerlere bile insanlar buluyorlar. Yani bu biraz sizin verdiğiniz hizmetle alakalı, lezzetle alakalı bir şey. Ticarette bir kere batmak diye bir şey yok. İnişler var ve çıkışlar var. Önemli olan burada şunu kaybetmemek. Ya bir hata var, bu hatayı nasıl düzeltebilirim? Ya da bu başarıyı nasıl yakalayabilirim? Yani denemekten bir kere yanılmak, yani kesinlikle korkmamalar lazım. Başlamak en zor. Yani başladığın zaman gerisi her şey çok kolay çünkü. Gençlere de benim tavsiyem kesinlikle iyi düşünsünler ama hayallerini yani önüne geçecek insanlardan uzak dursunlar.
Ciğerlerimiz bir yaşını geçmemiş kıvırcık kuzudan temin ediyoruz. Trakya ve Balıkesir tarafından geliyor ciğerlerimiz. Ciğerin rengi kesinlikle böyle olması lazım. Bu şekilde. Eşit parçalar halinde böyle bölüyoruz. Sonra da bunu şişlere geçiriyoruz ve tike dediğimiz her şişte 3 tike ciğer oluyor. 2 tike de kuyruk yağı koyuyoruz. Siniri, zarı, kanı bunların kesinlikle çok iyi ayıklanması lazım. Temizlenmesi lazım ciğer. Bir porsiyonda da 10 şiş var. Toplamda 50 parça. Bunun 30 tanesi kuzu ciğeri, 20 tanesi kuyruk yağı. Kuzu ciğeri kuyruk yağsız olmaz yani. En önemli kısımlardan biri de budur. Çünkü bu ciğerleri yani pişirirken düşmemesi lazım şişten. Yani bu geçirmek de çok önemli. Ciğer deyince artık insanların aklına ciğer alaya getiriyoruz. Ben burada restoranda müşterileri gezerken en çok hoşuma giden cümle şu: ya benim eşim ciğer yemezdi ama burada ciğer yemeye başladı.